Herkese selam. Ben geldim. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Umarım düşündüğüm gibi olur. Renkli, farklı makyajlar yapmak istiyorum. O yüzden Pinterest makyajları serisi başlatıyorum. Bugün seriye ilk videomuzu çekiyoruz. Bir tane makyaj buldum. İçime sindi. Onu da hemen şuraya koyayım. Bir bakın siz de. Bu arada saçlarım nasıl olmuş? Dün saç sosisine sardım. Ee, şu var ya tek böyle uzun sosis, bir tane böyle takıyorsunuz şuraya tokayı takıp doluyorsunuz. Ondan yaptım. Doğru düzgün sarmadım aslında, uğraşmadım bile. Öyle hemen alelade sardım geçtim. Ertesi güne kadar falan bekletmedim yani. Gündüz üç gibi sardım, akşam dokuz on gibi açtım yani, öyle söyleyeyim. Çok uzun süre durmadı aslında saçımda. Böyle çok iyi sarmamama rağmen bayağı düğün maşası gibi oldu saçlarım. Böyle yukarı kalktı. O görüntü de çok hoş değil ama benim zaten saçlarım çok tutmadığı için direkt salıyor. Yine salmadı bence. Şu an iyi bile yani. Saçlarım bayağı hacimli durdu bu arada. Ee, bu yapacağım makyajın fotoğrafında kızda şu şekilde üçgen duran taşlar var. Ama ben öyle yapmayacağım. Yani tek yapacağım. Çünkü ben daha önce üçgeni denedim. Ben de güzel durmuyor. Üçgen şeklinde yapmayacağım. O yüzden sadece böyle adını unuttum. Eyeliner gibi olacak. Şuralara da yaparım diye düşünüyorum. Var çünkü. Ee, doğal bir makyaj olmuş ve bol bol çil var suratında. Yine koyayım şuraya, siz de bakın. Mor far evet süreceğiz. Ee, kirpikleri bayağı koyultan bir maskara lazım. O da var. Highlighter çok yüksek yani bayağı bir parlak cildi. Cam gibi. Dudakları da öyle. Hepsini ayarladım. O yüzden bence artık başlayabiliriz. Kazamız mübarek olsun, ne diyeyim yani. <laughs> Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Ben de merak ediyorum. Çünkü iki sene olmuştur yani böyle taşlı tuşlu makyaj yapmayalı. O yüzden biraz basit seçtim. Şimdi makyaja geçebiliriz. Önce bir makyaj sabitleme spreyimi sıkayım. N Y X'in bu Bare With Me sabitleyicisini kullanacağım. Bu ara cildim o kadar kuru ki yani ne yapsam canlandıramıyorum. Kış ayında kuru ciltlerin dramı yani bu. Maalesef can, yani yüzüm yazınki gibi canlı canlı durmuyor ama iki bin yirmi beşte verdiğim en doğru karar kesinlikle su içmekti. Damacanalarca su içeceğim. Pastelim bu Glassy Glow bazını kullanacağım. Bu bazın ben ışıltısını çok seviyorum. Hemen şöyle bol bol sürdüğünüzde de çok daha iyi duruyor. Hemen şuralara.
Evet, bayağı sürdüm bu arada. Bakın şimdi aydınlanmaya bakın. Bak iyice bir süreyim. Nasıl aydınlanıyor. Ya mükemmel bir ürün ve çok güzel kokuyor. Böyle bebek gibi kokuyor yani, çok güzel. Bayağı nemlendiren de bir ürün. Öyle cildi kurutmuyor. Yumuş yumuş yapıyor. Şu da akıyor şuradan. Ya şu sürmediğim yere bakın ve şuraya bakın. Gerçekten ışıl ışıl yapıyor. Bunu pompalı bir ucu olduğu için de çok rahatça fondötenlerinize karıştırabilirsiniz. O sayede fondötenlerinizi daha böyle canlı, nemli yapabilirsiniz. Böyle biraz kuruysa da. Ama çok az yani, çok çabuk bitiyor. Ama güzel yani. Yüzüm biraz bu ürünü emsin, geliyorum. Fotoğrafta yüzde böyle çok aşırı böyle kapatıcı böyle kalıp gibi bir fondöten yok. O yüzden Skin Sensual'ın bu B B kremini kullanacağım. Bu yeterli olur diye düşünüyorum. Umarım. Fırçama sabitleme spreyimi sıkıyorum. Bu aşamada bunu ben çok önemsiyorum ya. Bu sabitleme spreyini ya da e, termal su da olabilir. Yani ben makyajı sabitlesin diye sıkmıyorum aslında. Dümdüz su bile olabilir. Fırça çok kuru olduğu için direkt böyle fondötene değdirmek falan ya da yüze değdirmek iyice ürünü kurutuyor gibi geliyor bana. Psikolojik de olabilir bu. Ama bu şekilde ıslak olduğunda daha nemli bir görünüm elde ediyorum. Ya bu benim gözlemlediğim bir şey. Bu arada bu bile çokmuş ya. Benim gerçekten elimin ayarı yok. Ya çok az sürüyorum ya çok fazla. Ya gerçekten benim ortam yok. Yok yani. Nasıl güzel duruyor. Çok iyi. Ya şu fondöten sürdükten sonra şu göz çevresi böyle bir koyu kalıyor ya. Sanki böyle ölmüşüm gibi yani. Şuna bak. Çok garip bir görüntü. Neyse. Fondöten sürerken aklıma ne geldi? Kaşlarımı sabitleyecektim ben. Ama fondöteni sürdüm. Neyse, şimdi aklıma geldiği için şimdi süreceğim. Yapacak bir şey yok. Ama siz benim yaptığımı yapmayın. Çünkü fırça çok fena fondöten oluyor. Ben sonra fırçayı silerim. Ee, kaş sabitleyicisi olarak Maybelline'in bu Super Lock kaş sabitleyicisini kullanacağım. Bu ürün güzel. Bu ürün bayağı güzel. Benim kaşlarım tabii ki de ona göre çok böyle seyrek ve ince telli olduğu için onunki gibi böyle yoğun durmayacak. Zaten ona benzemeye çalışmıyoruz değil mi? Sadece makyajını yapacağız.
Ömrüm boyunca bu kaşımı daha çok beğendim. Neden bilmiyorum. Evet, kaşımı sabitledim. İşte benim kaşlarım böyle buraları hep seyrekti. Şu kısımları. Yani dolu dolu bir kaşım yoktu yani. Benim tam böyle ortalarda bir kaşım var. Ama benim kaşlarım ya böyle seyrek olsun, daha da böyle sarı olsun, belli olmasın çok isterdim. Ya da böyle koyu olacaksa da hani böyle yapılmış gibi duran kaşlar var ya, sık kıllı. Öyle olmasını isterdim veya da yani hani olacaksan ya o ol ya bu ol, değil mi? Hani böyle bir kaş neden yani? Ve hep oldum olası şu kısımlar hiç, hiç çıkmıyor. Hiç yani. Neden bilmiyorum. Şu an gene iyi. Normalde kaşlarımı açıyorum şu an. O yüzden biraz yine belli olmuyor o kadar. Ama kaşlarım böyle simsiyah değildi ama daha böyle koyuyken daha çok belli oluyordu ve o beni çok rahatsız ediyordu. Allah'tan kaşlarımı açtım da biraz böyle normale döndü. Şimdi sonraki aşama olarak kapatıcı süreceğim. Kapatıcı Maybelline'in bu Fit Me'sini kullanacağım. Bir de Lovely markasının bu likit concealer'ını kullanacağım. Bunu da kullanmamın sebebi kızın göz altları biraz aydınlık, yani biraz böyle tenine yakın bir kapatıcı değil de daha açık bir kapatıcı kullanmış. Ama şimdi bunu sürsem sadece çok açık olacak. Sadece bunu sürsem koyu kalacak. İkisini yapacağız. Birleştireceğiz yani. Elime uygulayacağım. Elimde karıştıracağım. Öyle yapacağım. Dediğim farka bakar mısınız? Bu Fit Me, bu da Lovely'nin. Bayağı fark var arada. Yine her zamanki gibi fırçamı sıkıyorum. Elimde karıştıracağım. Bence gayet makul. Hemen uygulayalım. Evet, gerçekten düşündüğüm gibi tam istediğim renk oldu. Bu işi biliyorsun ya. Biliyorsun ya. Yaptın gene, o rengi buldun ya. Helal olsun sana. Vallahi bak. Hemen şuraya geçiyorum. Ürünler sabitlenmeden hemen uygulamam lazım. Göz altıma bakar mısınız? Ay nasıl güzel oldu. Sanki biraz önceki ben ben değilim gibi. Hemen sabitlemek istiyorum. Çünkü çizgilerime dolacak. Yani bayağı aslında bunu yaparken biraz fazla kaçırdım kapatıcıyı. Hemen dolmadan sabitlemek istiyorum.
Bu arada Revolution'ın bu transparan pudrasını kullanıyorum. Hemen göz üstüme de biraz sürmüştüm, onu geçeceğim. Evet, pudraladım. Çok iyi olmadı mı ya? Göz altlarımı ben çok beğendim. Sanki böyle şoplu gibi oldu valla. Yapıyorsun kızım bu işi ya. Ha, şimdi zurnanın zort dediği yere geldik. Kızın gözlerinde mor bir far var ve tek renk. Bende de bu renkli makyajlar için çok güzel bir far paleti var. Sadece bu far paletini alsanız bile size her türlü yeter. Revolution'ın bu renkli far paleti. Çok güzel renkler var. Aşırı güzel renkler var. Şimdi ben önce şurada bir renk var. Bu arada karşıda kameramı görüyorsunuz. Şurada bir renk var. Bunu kullanmak istiyorum. Daha sonrasında da üstüne de şunu kullanacağım. Şu moru. Başka bir renk yok kızın gözünde. Orada önemli olan taşlar zaten. Ve kız o kadar şey sürmüş ki yani belli belirsiz. Şimdi ben kesin boca edeceğim. Ben belli belirsiz süremiyorum. Ben boca ediyorum her şeyi yani. Ve bu hiç güzel bir şey değil. Kızın bu kısımlarında falan biraz böyle sim var. Onun içinde şunu kullanırım. Ee, şu. Allah'ım bu makyaj için yapılmış bu far paleti ya. Allah'ım. Neler neler. Bakın sadece dokundurdum. Böyle hafif. Bir de çok böyle göz kapağına da getirmemiş sanki. Hani sadece böyle buralarda gitmiş gibi geldi bana. Benim far biraz sıcak kaldı. Pembe oldu yani benim far. O yüzden en soğuk olanı süreceğim yani. Çin'e. Şimdi diğer gözüme de sürdüm geldim. Sim yapacağım. Biraz da şuralara sürmüş böyle alelade.
Yalnız benim hızlıca bitirmem gerekiyor makyajı. Artık böyle saat beş falan. Hava kararacak bir saate. Hemen taş tuş işine geçelim. Şunlara bakar mısınız? Çok tatlılar. N Y X'in bu glitter yapıştırıcısı var. Bununla kullanacağım. Ben de tabii ucu koptu maalesef. Taşları buraya taktım. Hemen şuraya da takıp geliyorum. Evet. Evet. Şimdi e, hepsini yerleştirdim böyle bu şekilde. Bunları da göz altıma koydum. O kadar böyle ışıltılı biriyim ki ağlarken ışıltılar dökülüyor gözümde. Artık maskara kısmına geçebiliriz. Bu arada bunları ben dediğim gibi o yapıştırıcıyla önce nokta nokta koydum. Sonra cımbızla taşları alıp noktaların üzerine koydum. Bu kadar basit. Lancome'un bu hipnoz dramasını kullanacağım. Bu oradaki kirpik görünümünü verecek bana. Sürdüm. Yani ya gerçekten kirpik var ya, her şey ya. Şuna bakar mısınız? Bence bu makyaj gitgide benziyor diyebilir miyiz ya? Bence benziyor. Dudak kalemi olarak Beaulis'in Print It dudak kalemini kullanacağım. Şu. Şimdi içine biraz geçeceğim. Üstüne gloss sürmüş. Gloss süreceğiz. Ama ondan önce dudak kenarları biraz da kahveli böyle. Biraz onu yapacağım. Kahve olarak Yves Rocher'in bu dudak kalemini kullanacağım. Gloss olarak Maybelline'in bu Lifter Plump Up glosslarından süreceğim. Ee, bu glosslar hem dudakları bayağı bir dolgunlaştırıyor. O konuda çok seviyorum. Rengi de biraz bu kızın dudağındakine yakın bir renk.
Ne zaman sürsem dilim falan yanıyor. Ya o kadar yanıyorum ki anlatamam size yani, gerçekten çok yakıyor. Ama videonun sonunda fark ederseniz büyük ihtimal dudakları gerçekten iyi büyütüyor. Allık kısmına geçiyoruz. Kızımızda böyle turuncumsu bir allık var. Bende de Beaulis'in bu Bloom It allığı var. Biraz böyle turuncumsu, hafif. Elime koyacağım. Elimden alıp uygulayacağım. Çünkü güzel kızımızda çok allık yok. Ve daha çok şuralara sürmüş. Yani şöyle geliyor. Ama ben şu an böyle aşırı bir allık sürmek istiyorum. Ama da fena olmadı. Biraz daha artırabiliriz bence. Evet, şu an işte şu an böyle istediğim tona geldi. Tam böyle elmacık kemiklerinin altına uygulamış. Birazdan çil yapacağız. Unutmayalım. Ya şu an bile fark ediliyordur. Büyüyor yani. Gerçekten dudaklar dolgunlaşıyor. En son kısım çilden önce tabii. En son çili yapacağım. En son kısım highlighter kaldı. Highlighter olarak Light, Beaulis'in Light It highlighter'ını kullanacağım. Bendeki gümüş gibi. Şimdi e, şuralardan, yani yanakları da böyle şey, bayağı parlak. Kızın her yeri parlak ki yani. Bu nasıl bir cilt anlamadım yani. Tabii dert yok, tasa yok. Niye öyle olmasın ki? O da haklı. Bu arada şuraya bakıyormuşum gibi gözüküyorum. Çünkü oraya bakıyorum zaten. <laughs> Kameradan bakıyorum. Yani kameranın ekranından makyaj yapıyorum. Çünkü bir yandan ayna tutmak zor. Biz dertli tasalı insanlarız. Bizim cildimiz bu kadar parlak olmaz. Evet, burnumuza. Bu arada bu highlighter güzel bir highlighter ve uygun fiyatlı. Kızımızın alnı malnı da parlıyor ya şuraları. Ya biz alnımızı pudra alacağız diye uğraşırız. Bunlar daha alnımı aydınlatacağım diye uğraşmıştı. Neyse ben de aydınlatayım. Ne eksiğim var ki yani? Hafiften çil yapalım. Çili neyle yapacağım hiç bilmiyorum. Evet, benim çekmece mübarek şey stand gibi olduğu için içinden Golden Rose'un Smoky Effect Eye Pencil'ını buldum. Aslında far bu ama Rengi güzel, ne yapayım yani. Kahverengi zaten bu. Dark brown diyor. Kızımız daha çok burnuna yoğunlaşmış. Biz de burnumuza yoğunlaşacağız. Buraya bayağı ama. Şuraları da getirelim biz. Ne eksiğimiz var ki? Hayır be kızım, senin bir de... Hayır benim bir de çillerim var yani ama nasıl böyle ürün sürdüysek kayboldular. Bence oldu ya. Ya böyle hafif böyle. Güzel oldu kız. Güzel oldu vallahi bak, mükemmel makyaj yaptım. Havada kararmadan yetiştim vallahi. Yemin ederim tribe girmiştim. Vallahi bak. Ay makyajım çok tatlı oldu. Şuna baksanıza. Dudaklarımı fark ettiniz mi? Daha da büyüdü. Yani kesinlikle bu Lifter Plump Up'ları alın yani. Doğal. Doğal dolgu. Şimdi söyleyin. Benzemiş mi? Bu kıza bakın. Bir de bana bakın. Tamam, ten rengimiz çok benzemiyor. Ama makyaj oldu bence. Yani makyaja bakın yani daha çok. Tabii ten rengimiz şey olduğu için biraz ama yine güzel bir makyaj yaptık. Benziyor. Yani çok böyle aynı makyaj olmadı. Bir dahakine ama kendi rengimde <laughs> birini bulacağım. O makyajını yapacağım. Sonucu ben bu kadar bile beklemiyordum. Bence gayet tatlı oldu. Ben beğendim. Hiç beklemiyordum. Gerçekten hiç böyle bir şey beklemiyordum. Çünkü kamerada makyaj yapmak çok zor. Yani siz aynaya baksanız bile şimdi o açıyı da yakalamanız gerekiyor. Ecüş bücüş bir şey olabiliyorsunuz yani kameranın karşısında. O yüzden onu da aynı zamanda çekmek çok zor oluyor. Ama makyajım çok iyi oldu ya. Valla şu boncuklar falan ışıl ışıl oldu. Ben çok beğendim. Yani bunu, bu makyajı dışarıda da yaparım. Yani şu taşları takmasam da dışarıda bu makyajı yaparım ben. Her türlü gider. Güzel çünkü yani ben bayağı beğendim. Evet, kameramın da şarjı artık bitmek üzere. O da bu makyaja dayanamadı tabii ki de. Güzelliğinden bitiverdi yani. Az kaldı. Ee, umarım siz de makyajımı beğenmişsinizdir. Benziyor mu makyajlarımız? Yorumlara bekliyorum. Bu seri nasıl olur? Beğenir misiniz? Böyle gider mi? Daha da daha da bu seriye video çekeyim mi? Nasıl yapalım? Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu ve makyajımı beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.